Ebu Zer el-Herevi diye bir zat var arkadaşlar. Bu müşebbihe mücessime bu zatı imamları arasında sayar. Bir rivayet alimidir, doğrudur. Kelamla, kelam ilmiyle, teville başı hiç hoş değil bu zatın. Hatta kelam ilmine reddiyesi var. Zemmül Kelam diye bir eseri var bu zatın. Bakın orada ne diyor? Muhammed İbni İshak İbni Huzeyme şöyle dedi. Bu ismi hatırlayacaksınız. Kısaca İbni Huzeyme adıyla tanınır. Büyük bir hadis alimidir. Fıkıh tarafı da çok güçlüdür. Ama işte o Kitab-ı Tevhid'i yazdı. Daha sonra bir arkadaşı dedi ki bunu keşke yazmasaydı, biz usulü din ilmini tahsil etmedik. Hatırlayacaksınız. İmam Kevseri rahimehullah İbni Huzeyme'nin bu Kitab-ı Tevhid isimli eserine Kitab-ı Şirk demişlerdir diyor tarihte. Evet, bunu demişler. İmam Fahruddin Razi merhum böyle demiş. Bu adam, bu İbni Huzeyme kitabının adını Kitab-ı Tevhid koymuş ama bu aslında Kitab-ı Şirk'tir demiş. Bunu diyen Fahruddin Razi. İmam Kevseri de ondan naklediyor. İşte bu zat İbn Huzeyme niye Kitab-ı Şirk dendi kitabına bakın, sebebini anlayacaksınız. İbn Huzeyme diyor ki her kim Allah semadadır, mekan olarak semadadır, göktedir ve arşı istiva etmiştir demezse duribet unukuhu, boynu vurulur. Sonra da leşi şehrin, kasabanın dışında bir çöplüğe atılır ki şehirde yaşayan Müslümanlar o leşin kokusundan rahatsız olmasınlar ve ehli kitap da rahatsız olmasın. Bu ifade bize diyor ki her kim Allah semadadır demezse bu adam mürtettir, kafir olmuştur, pistir, necistir, boynu vurulur. Leşi de insanları, toplumu, sadece Müslümanları değil gayrimüslimleri dahi rahatsız etmesin diye şehir dışında bir çöplüğe atılır. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Allah göktedir demek ne zamandan beri Müslümanların itikadı oldu? Allah göktedir ifadesi Kur'an'da mı yer alıyor? Sünnette mi yer alıyor? Nerede yer alıyor? Şimdi ben eminim bu videoyu dinleyen Selefi kardeşlerimiz hemen cariye hadisi, cariye hadisi diyecekler. Cariye hadisini de göreceğiz hep beraber inşallah. Dolayısıyla bugün arkadaşlar bakın oradan buraya gelen bir çizgi, bugün IŞİD işgal ettiği İslam beldelerinde Müslüman halkı imtihan ediyor. Onlara tek bir soru soruyor. Allah nerede? Eğer bu soruya Allah göktedir cevabını alırsa muhatabını serbest bırakıyor. Sen Müslümansın, müminsin, geç bizimle beraber yaşa. Allah mekandan münezzehtir falan filan gibi bir şey söylerse bu adam müşriktir, kafirdir, mürtettir, boynu vurulmalıdır. Bugün IŞİD aynen bunu takip ediyor. Arkadaşlar bugün bu selefi kitlenin bütün işi gücü bırakmış Allah semadadır meselesini diline pelesenk etmiş olması nedendir?
Suudi Arabistan'daki üniversitelerde yabancı ülkelerden oraya giden talebelere güya din öğretecekler, akide öğretecekler. Derse giren hocanın daha ilk derste söylediği şey İnnallâhe fissema. Allah göktedir. Arkadaşlar bu mesele bu kadar abartılmış, köpürtülmüş, bu tehlikeli itikat adeta ümmetin itikadının temeline konmuş. Bakın o günden bugüne, Hicri dördüncü asrın başından, ilk yarısından bugüne kadar bu fitne, bu bid'at devam ediyor. Bir kimse Kur'an'da mı yazıyor, sünnette mi yazıyor? Hangi usulü din imamı, hangi müçtehit imam demiş ki Allah semadadır demeyen kafirdir, mürtettir? Hangi müçtehit imamdan nakledilmiş bu? Hangi sahabiden sonra nakledilmiş? Hangi sahih hadiste var bu? Dolayısıyla böyle bir yapıyla karşı karşıyayız. Ebu Bekir el-Hallal naklediyor. Arkadaşlar bu zat İmam Ahmet bin Hanbel'in rahimehullah mezhebini bütün İslam coğrafyasını gezip dolaşarak kitaplarda derleyen, toparlayan kişidir. İmam Ahmet bin Hanbel'e yetişememiştir, onun talebelerine yetişmiştir. Dolayısıyla Hanbeli mezhebinin tabiri caizse müdevvini, tedvin edeni, bu mezhebi derleyip toparlayıp kitaplara kaydeden kişi budur. Bu zat şöyle diyor. Ahbarana Yahya ibn Ebi Talib kâle haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe kâle haddesena Muhammed ibn Fudayl an Leyth an Mücahid. Bu Mücahid'den nakledilen meşhur kavil. Bunu zikrediyor şimdi meşhur rivayet. Mücahid dedi ki Asa en yeb'ateke rabbuke makamen mahmuda. Bu ayeti kerime hakkında şöyle dedi Mücahid. Kâle Ebu Bekir İbni Ebi Talib men reddehu, Mücahid'in bu görüşü, eclesehu rabbuhu alel arşi ma'ahu. Bu makamı Mahmud Rabbinin Efendimiz'i arşın üstünde yanına oturtmasıdır. Makamı Mahmud orasıdır. Görüşünü naklettikten sonra Hallal diyor ki Ebu Bekir İbni Ebi Talip dedi ki, bu rivayeti Hallal'a nakleden kişi bu. Men reddehu, kim bu haberi reddederse, bu rivayeti reddederse, fakat kezzebe bi faziletin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin faziletini yalanlamış olur. Bu fazilet ne? Arşın üstünde Allah'ın yanında oturmak. Haşa ve kella. Bu Mücahit'ten gelen rivayeti kim tekzip eder, yalanlarsa, reddederse Peygamberimizin faziletini yalanlamış olur. Ve men kezzebehu fakat kefere billahil azim. Bunu yalanlayan Allah Teala'ya karşı küfre düşmüş olur. Şimdi bakın arkadaşlar. Mücahit'ten nakledilen bir söz. Bu sözün kıymeti nedir? Rivayet ve dirayet olarak kıymeti nedir? Hafız Zehebi İbn-i Teymiye muhiplerindendir. İbn-i Teymiye'nin talebelerindendir.
Eserlerinde İbn Teymiye'yi çok abartılı ifadelerle metheder. Bakın Hafız Zehebi Mücahit'ten gelen bu rivayet hakkında ne diyor? Bu konuda sahih bir tek rivayet yoktur. Yani makamı Mahmud'un Allah Teala'nın arşın üstünde yanında Efendimizin oturması için ayırdığı yerdir şeklindeki bu görüşü destekleyen tek bir merfu hadis yoktur. Bu konuda Mücahit'ten bir rivayet gelmiştir. Bu rivayet de son derece münker ve zayıftır. Keza arkadaşlar çağdaş Selefilerden Abdullah bin Abdülmuhsin et-Türki diye Suudlu bir muhakkik var. Pek çok eseri tahkik etmiş. Suudi Arabistan'da karizması son derece yüksek. İşte Selefi cenahtan bir zat. Bu rivayet hakkında bakın ne diyor. İbn Cerir Taberi'nin tefsirini de bu zat tahkik etti ve onun tahkikiyle bu tefsir neşredildi. Diyor ki bu görüş diyor son derece zayıftır. Müfessir Ebu Hayyan bu görüşü beş cihetten, beş ayrı noktadan bu görüşü ve bu rivayeti tazif eden, bunun zayıf, çürük, kıymetsiz bir rivayet olduğunu ortaya koyan El-Vahidi'nin görüşlerini tefsirinden nakletmiştir. Bunu diyen de çağdaş Selefilerden Abdullah bin Abdülmuhsin et-Türki. Tefsire düştüğü notta bunu söylüyor. Bu diyor sabit değildir. El-Bahrul Muhiti, Ebu Hayyan'ın El-Bahrul Muhiti'ni de kaynak veriyor. Tefsiri Taberi'nin Et-Türki tahkiki cilt on beş sayfa kırk yedi. Bu zat da böyle dedi. Tarihte de İbn Teymiye'yi sevenler bu rivayetin Mücahit'ten sabit olmadığını söylediler. Acaba İbn Teymiye'nin kendisi ne dedi bu rivayet hakkında ki o düşünceyi mezarından hortlatıp bugüne kadar taşınmasına vesile olan yegane zattır İbn Teymiye bildiğiniz gibi. Mecmu'ul Fetava cilt on altı sayfa dört yüz otuz altı dört yüz otuz yedi. Bu arşın üzerine Cenab-ı Hakk'ın haşa oturduğunu anlatan, sadece Efendimiz'i oraya oturtması değil, Cenab-ı Hakk'ın da arşın üzerine oturduğunu anlatan rivayetler var, görüşler var. İmam Ahmet bin Hanbel'in oğlu Abdullah bin Ahmet bin Hanbel Kitab-ı Sünne diye bir kitap yazmış. Birazdan oradan da nakledeceğim. Bunu arkadaşlar akide yapmışlar. Allah arşın üstünde oturuyor diyeceksiniz. İbn Teymiye diyor ki ve taifetun min ehlil hadisi terudduhu littirabihi. Ehli hadisten bir grup diyor. Hadisçilerden, muhaddislerden bir grup bu rivayeti ızdırabı dolayısıyla, yani rivayetin çeşitli nakil yollarında, çeşitli varyantlarında bir tutarsızlık var. Bir çelişki var. O çelişkiden dolayı bir kısım muhaddisler bu rivayeti reddetmişlerdir diyor. O çelişki nedir? Şimdi İbn-i Teymiye onu açıklayacak bize. Bir kısım ehli hadis bu rivayeti o çelişkili durum sebebiyle reddetmiştir diyor. Kema faale zâlike Ebu Bekir'in el-İsmaili ve İbnül Cevzi ve gayruhum. Ebu Bekir el-İsmaili, İbnül Cevzi ve daha başkaları bu gruptandır. Bu rivayeti çelişkisi dolayısıyla reddeden gruptandır. Lakinne ektere ehli sünneti kabiluhu. Ama ehli sünnetin çoğunluğu, ekseriyeti bu rivayeti kabul etmiştir. Bu ehli sünnet kimdir? Tabi bunu inşallah bu dersin sonunda netleştirmiş olacağız. Ve fihi, o ehli sünnetin ekseriyetinin kabul ettiği rivayette şöyle geliyor. İnne arşehu ev kürsiyehu, şüphesiz Allah Teala'nın arşı ya da kürsisi vesi'as semavati vel ard, semavatı ve arzı kuşatmıştır. Gökleri ve yeri kuşatmıştır. Ve innehu yeclisu aleyhi, ve Allah Teala arşın üzerine oturur. Fema yaftulu minhu, arşın üzerine oturunca arştan kadru erbaati esabih, dört parmak fazlalık bile kalmaz. Allah Teala haşa ve kella arşın üzerine oturunca demek ki arşın tamamını kaplıyor. Arştan dört parmaklık bir fazlalık bile kalmıyor. Rivayet böyle söylüyor. Ev yahut da şimdi o çelişkiyi söylüyor bize İbn-i Teymiye rivayeti naklederken. Yahut da fema yaftulu minhu illa kadru erbaati esabi. Allah Teala arşın üstüne oturunca haşa arştan dört parmaktan fazla bir yer kalmıyor boş olarak. Bakın rivayette bir çelişki var. Bir varyant diyor ki Allah arşın üstüne oturunca dört parmaklık bile boş yer kalmaz. Öbürü de diyor ki sadece dört parmaklık bir boş yer kalır arşta. Bu çelişki sebebiyle bir grup ehli hadis bu rivayeti reddetmişler ama ehli sünnetin ekseriyeti kabul etmiş. İbn-i Teymiye öyle söylüyor. Ve innehu, rivayet devam ediyor. Ve innehu ley'ittu bihi etiter rahlil cedidi birakibihi. Allah Teala haşa arşın üzerine oturunca arştan bir gıcırtı sesi gelir. O tıpkı yeni yapılmış bir semerin, bir eğerin hayvanın üstüne konunca süvari geçip atın üstüne, katırın üstüne oturduğunda ondan bir gıcırtı sesi gelir o semerden. Aynen böyle bir gıcırtı sesi gelir. Niye gelir bu ses? Leyeittu bihi diyor rivayet. Allah Teala sebebiyle. Demek ki Allah Teala arşın üzerine oturunca arşa öyle bir baskı yapıyor ki somut bir ağırlık ifade eder bu. Öyle bir baskı yapıyor ki arştan tıpkı yeni yapılmış bir semerin gıcırdaması gibi bir gıcırdama sesi gelir diyor. Arkadaşlar bütün bunlar teşbihtir bakın. Allah Teala'yı mahlukata benzetmenin daniskasıdır.
Devam ediyor İbn-i Teymiye. Bu rivayeti naklettikten sonra diyor ki bu rivayeti nakledenlerin birçoğu şöyle naklettiler. İnnehu ma yaftulu minhu illa erba'u esabih. Allah Teala arşın üzerine haşa oturunca ondan dört parmaktan fazla bir boşluk kalmaz, bir fazlalık kalmaz. Sadece dört parmak fazlalık kalır. Birçok hadis imamı böyle nakletmiştir diyor İbn-i Teymiye. Sonra devam ediyor, bunu yorumluyor. Diyor ki böyle yapmakla diyor bunlar arşın Allah Teala oturduktan sonra dört parmak daha fazla kaldığını söylemiş olur, ifade etmiş olur. Hanbelilerin bu teşbihçi, tecsimci kısmının başında gelen Kadı Ebu Yala, gene bir başka teşbihçi İbn-i Zağuni bunu kabul etmişlerdir diyor. Allah Teala arşın üzerine oturunca arştan sadece dört parmak fazlalık kalır diyen varyantı kabul etmişlerdir. Rivayetin bu varyantını kabul etmişlerdir. O ikisi ve daha başkaları. İşte Allah Teala haşa arşın üzerine oturunca arştan bir gıcırdama sesi geliyor ve rivayet burada çatallanıyor sonra. Bir varyant diyor ki Allah Teala arşın üstüne oturunca dört parmak bile fazlalık kalmaz. Yani arşın tamamını kaplar demektir bu. Yahut öbür varyant da diyor ki dört parmaktan fazla boş yer kalmaz. İbn-i Teymiye bu iki varyantı naklettikten sonra ikinci varyantı reddediyor. Bu batıldır diyor. Bunu söylediğiniz zaman arş Allah'tan daha büyük olmuş olur. Çünkü dört parmak fazlalık var diyorsun. Rivayet öyle diyor. Dolayısıyla bu batıldır. İbn-i Teymiye'ye göre doğru olan nedir o halde? Ve hâzâ ve gayruhu yedullu alâ enne savâbe fî rivayetihi. Bu hadisin naklinde doğru lafız, doğru varyant şudur diyor. En nefyu, yani dört parmak bile fazlalık kalmaz diyen varyanttır doğru olan. Şimdi bakın arkadaşlar, İbn-i Teymiye burada bir şey tartışıyor. Nedir o? Allah Teala arşın üstüne oturduğu zaman arşta bir fazlalık kalır mı kalmaz mı? Bunu tartışıyor. Allah Teala'nın arşın üzerine oturduğunu söylemek nedir? Nasıl bir fecaattir? Kur'an'da, sünnette bunun yeri var mıdır? Bunu konuşmuyor. Bu zaten elde bir. Zaten bu sanki Kur'an'ın, sünnetin sarahatle ifade ettiği bir şey. Bunu tartışmıyor da dört parmak fazla kalır mı kalmaz mı bunu tartışıyor. Ve şuna karar veriyor ki Allah Teala arşın üzerine oturunca arştan dört parmak fazlalık bile kalmaz. Doğru rivayet budur. Peki İbn-i Teymiye bunu söylediğinde Mücahit'ten nakledilen varyant boşa düşüyor değil mi? Makamı Mahmud konusundaki o tefsir, İbn-i Teymiye'nin kabul ettiği bu varyanta göre o tefsir boşa düşüyor. Çünkü o tefsir bize diyor ki makamı Mahmud arşın üstünde Cenab-ı Hakk'ın yanında ayırdığı bir yerdir Efendimiz'i oturtmak için.
İbn-i Teymiye de diyor ki hayır, Allah arşın üstüne oturunca arşta bir boş fazlalık kalmaz diyor. Bunu dedikten sonra bakın söz Mücahid'in nakline, rivayetine gelince orada ne diyor bakın. Yukarıda anlatarak geldi ve dedi ki eğer bu, bu noktalar, bu ifade ettiğim hususlar anlaşıldıysa şunu bilin ki fakat haddetel ulemâul mardiyyun, Allah Teala'nın razı olduğu alimler ve evliyauhul makbulun ve Cenab-ı Hakk'ın makbul evliyası nakletmiştir ki, rivayet etmiştir ki enne Muhammeden Resulullahi, Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yuclisuhu rabbuhu alel arşi ma'ahu. Rabbi onu arşın üstünde yanına oturtacak. Bakın bir evvelki fasılda ne demişti? Arşta boş bir yer olmaz demişti. O zaman arş Allah'tan daha büyük olur. Bu Kur'an'a, sünnete aykırıdır. Doğru rivayet arştan dört parmak bile fazlalık kalmaz rivayetidir demişti. Bakın burada onu unuttu ve Allah Teala'nın razı olduğu ulemanın ve makbul evliyanın bize şunu naklettiğini söylüyor bu defa. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Cenab-ı Hak arşın üstünde yanına oturtacak. Çelişkiyi gördünüz. Bunu söyleyen makbul evliya, Allah'ın razı olduğu ulema, bunlar kim? Bunları açıklama sadedinde diyor ki Rava zâlike Muhammed ibn Fudayl'in an Leyth an Mücahid. Bunu Muhammed İbni Fudayl Leys'ten, o da Mücahit'ten nakletmiştir. Fi tefsiri Asa en yeb'ateke rabbuke makamen mahmuda. İsra suresinin bu yetmiş dokuzuncu ayetinin tefsiri bağlamında bunu Mücahit'ten nakletmişlerdir dedi. Oysa bir evvelki bağlamda bu batıldır, Kur'an'a sünnete aykırıdır demişti. Dikkat edin o fazlalık rivayeti için. Şimdi bunu burada Allah'ın razı olduğu ulemanın ve makbul evliyanın nakli olarak bize anlatıyor. Verdiği tek örnek de Mücahit. Bu makbul evliya kimdir? Bu razı olunmuş ulema kimdir? Bilmiyoruz. Arıyoruz, tarıyoruz, arıyoruz. Ben şahsen ömrümün bir kısmı bunu aramakla geçti. Ya bu makbul evliya kim? Burada çoğul konuşuyor. Üstelik bunlar makbul insanlar, veli insanlar, alim insanlar, Allah'ın razı olduğu insanlar. Kim bunlar? Söyleye söyleye, getire getire sadece Leys'in Mücahit'ten nakli. Bakın ayet değil, hadis değil, sahabi sözü değil, Mücahit'ten gelen bir rivayet. Altına doldurabildiği sadece tek argüman bu. Ve zekere zâlike min vucuhin uhra merfu'a ve gayru merfu'a. Bunu daha sonra İbn Cerir pek çok tarikten, merfu ve gayri merfu tarikten nakletmiştir diyor. Arkadaşlar, İbn Cerir'in nakillerini ben az önce size okudum. Tek bir rivayet nakletti bize.
Hatırlayın, tek bir rivayet nakletti. Mücahit'ten gelen tek bir rivayet nakletti. İbn Teymiye ne diyor? İbn Cerir diyor bu bağlamda merfu ve gayri merfu pek çok rivayet nakletmiştir. Ya nerede bunlar? Acaba İbn Cerir'in bu tefsirini bize nakledenler oraları çıkarttılar mı? Bir tasarrufta mı bulundular? Böyle olsa bu tefsiri bize tahkik ederek neşredenler, yayımlayanlar, selefilerin bizzat kendileri. Nerede bu rivayetler? Sonra sözü İbn Cerir'in o benim iki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum dediğim bağlamına getiriyor. O paragrafa getiriyor sözü ve diyor ki Kâle İbn Cerir'in, İbn Cerir dedi ki Hâzâ leyse münâkıdan limestefadet bihil ahadîsu. Bunu söylemek müstefiz yaygın rivayetlerin bize anlattığı şeye aykırı, onu çürüten bir şey değildir. Arkadaşlar, alim odur ki rivayette, nakle, rivayette, emanete hıyanet etmesin. İbn Cerir bize ne dedi? Bak kendi ifadelerinden okudum. Tekrar okuyayım. Ve kâle âkharûn, yukarıda makamı Mahmud'un şefaat olduğuna dair Efendimiz'den, sahabeden ve tabiinden pek çok nakil yaptı. Bunları size özetle aktardım. Bu nakilleri yaptıktan sonra İbn Cerir diyor ki kâle âkharûn, diğerleri de demişlerdir ki bel zâlikel makamul mahmudul lezî vaadallahu nebiyyehu. Bilakis buradaki makamı Mahmud Cenab-ı Hakk'ın nebisine vaat ettiği bir makamdır. Nedir o? En yeb'atehu iyyahu, onu oraya, o makama onu bahsedecek, o makama onu ulaştıracak. Nedir o? Huve en yuq'idehu ma'ahu ala arşihi dedi ya. Bu arşının üstünde yanına Efendimiz'i oturtacak budur dedi İbn Cerir. Sonra rivayetlere geçti. Ne dedi? An Leys an Mücahid. İbn Teymiye'nin naklettiği rivayet bu. An Leys an Mücahid. Fi kavlihi asa en yeb'ateke rabbuka makamen mahmuda. Kale, Mücahit dedi ki yuclisuhu ma'ahu ala arşihi. Onu arşının üstünde yanına oturtacak. Bakın İbn Cerir'in naklettiği tek rivayet öbürüne aykırı olarak bu. Hani İbn Teymiye ne demişti? Ve haddesel ulemâ'ul mardiyyûn ve evliyâuhul makbulûn. Allah'ın razı olduğu alimler ve makbul evliyası da nakletmiştir ki buradaki makamı Mahmud Allah Teala'nın yanına arşın üstüne Efendimiz'i oturtmak için ayırdığı yerdir demişti. Bunu da İbn Cerir merfu ve gayri merfu pek çok yoldan nakletmiştir dedi. Hani?
Sadece Mücahit'ten gelen rivayeti nakletti İbn Cerir. Ve kendisi dedi ki bu kaviller içinde, bu görüşler içinde kabul edilmeye en fazla layık olan makamı Mahmud'un şefaat olduğunu bildiren kavildir, bildiren görüştür dedi. Ve o görüşü desteklemek için gene bir dolu merfu rivayet nakletti. Efendimizin sözü olarak yani. İbn Cerir'in söylediği şey, naklettiği şey İbn Teymiye'nin söylediği şey değil. O başka bir şey, bu başka bir şey. Evet, şimdi bakın nereden nereye bu akide ne türlü telbisler yaparak, ne türlü karıştırmalar yaparak buraya kadar geliyor ve bu Allah Teala'nın razı olduğu makbul evliyanın, ulemanın görüşü olarak İbn Teymiye tarafından bize naklediliyor. Şimdi Hafız Zehebi az önce de naklettim. Onun kaynağını da vereyim, unuttum az önce. El-Uluv diye bir kitabı var. El-Uluv lil Aliyyil Gaffar diye iki cilt halinde de neşredilen, Albani'nin de tahkik ettiği, tahric ettiği bir eser bu Zehebi'nin. Orada diyor ki Zehebi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arşın üzerine oturmasıyla ilgili herhangi bir rivayet sabit değildir. Sadece Mücahid'e ait bir sözdür bu. Bu konuda çok çürük bir rivayet bulunmaktadır. Merfu hadis ise mevzudur, uydurmadır. Söyleyen Hafız Zehebi. Ve bunu arkadaşlar Nasırüddin Albani, çağdaş Selefilerin imam dediği Nasırüddin el-Albani, bu Hafız Zehebi'nin bu eserini ihtisar etmiş, özetlemiş ve aynen orada Albani de naklediyor bunu. Ve itiraz etmiyor. Efendim gene Selefi cenahın imam dediği, az önce adını andığımız Maliki mezhebinin büyük hadis imamı gerçekten İbn Abdilber, Temhid isimli eserindeki Muvatta şerhidir, otuz küsür cilt. Söz konusu rivayet münkerdir diyor İbn Abdilber. Münkerdir. Münker ne demek? Arkadaşlar bir hadis usulü tabiri olarak münker, zayıf bir ravinin kuvvetli güvenilir bir raviye aykırı olarak naklettiği hadise denir. Münker. Dolayısıyla bir yerde demek ki sağlam ravilerin naklettiği hadisler var. Bir yerde de zayıf güvenilmez ravilerin naklettiği bir varyant var. İbn Abdilber diyor ki bu münkerdir, buna güven olmaz. Hatta Mücahid'in makamı Mahmud'un şefaat olduğunu anlatan rivayetini de gene İbn Abdilber orada sevk ediyor ki az önce İbn Cerir'den naklen ben de, ben de bunu burada söyledim. Dolayısıyla öyle ev, makbul evliya razı olunmuş ulema falan böyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir noktaya daha dikkatinizi çekeceğim. İmam Ebu Davud'dan Bir nakil getiriyorlar arkadaşlar ki onu ben az önce başka birinden naklen de size aktardım. Her kim bu rivayeti yalanlarsa Efendimizin faziletini inkar etmiş olur. Efendimizin faziletini inkar eden Cenab-ı Hakk'ı yalanlamış olur. Cenab-ı Hakk'ı yalanlayan da kafirdir şeklinde. Bu rivayeti İmam Ebu Davud'a nispet ediyorlar. İmam Ebu Davud diyesiymiş ki Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı arşın üstünde yanına oturtacağını anlatan rivayeti her kim inkar ederse biz de onun dinini, dindarlığını hedef ediniriz. Onu imanı, itikadı konusunda itham ederiz. İmam Ebu Davud böyle demiştir diye ilgili kaynaklarda yaygın olarak rastlarsınız buna. Oysa bu sözü İmam Ebu Davud'dan nakleden kişi Ebu Bekir en-Nakkaş'tır. Bu söz bu zatın uydurmasıdır. İmam Ebu Davud'un böyle bir söz söylediği sabit değildir. Şimdi arkadaşlar fitne ve fitnenin kaynağını görüyorsunuz. Ümmete itikat öğretecek bu arkadaşlar. Madem ki hadis bizdedir, o halde din bizden sorulur anlayışıyla böyle bir tekelci ve üsttenci bir tavırla efendim insanları tekfir ediyorlar, boyunlarını uçuruyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Diyeceksiniz ki bu mesele, bu tartışma, bu ihtilaf ümmete ne hayır sağlamış? Ya kime ne fayda sağlamış? İslam tarihinin hangi döneminde ümmet Allah Teala arşın üstüne oturmuştur iddiasını reddettiği için tökezlemiş? Son derece çürük, son derece tartışmalı bir tabiinden gelen bir adam, ondan da sabit değil. Tam aksi görüş ondan sabit, Mücahit'ten. Böyle bir görüş üstüne bir akide oturtuyorsunuz. Kim bunu reddederse mürtet olur diyorsunuz. Ve insanların kellesini uçurmaya başlıyorsunuz. Bakın İbn Huzeyme'nin kim bunu reddederse Allah semadadır demezse bu boynu vurulur, leşi bilmem nereye atılır falan dediğini okuduk. Hallal'ın naklini okuduk. Bu da yetmiyor. Bu rivayetleri kabul etmemek de yetmiyor bu adamlara göre. Bakın Gale Ebu Bekir İbni Hammad el-Mukri. Bu da gene bu taifenin liderlerinden birisi. Diyor ki Men zükiret indehu hâzihil ahadis, her kim yanında bu rivayetler zikredilince feseket, tasdik etmez, ne reddeder ne tasdik eder, susarsa fehuve muttehemun alel İslam. Bu adamın Müslümanlığı tartışmalıdır. Fekeyfe men ta'ana fiha. Sükût eden adamın Müslümanlığı bile tartışmalıyken bu rivayetleri reddeden, bunların çürük olduğunu söyleyenlerin durumu nasıl olur diyor.
Adama bakın, ümmete bakışa bakın, itikada bakın. İsmail İbni İbrahim el-Haşimi az önce naklettiğim şeyi daha vurucu biçimde bu zat söylüyor. Bu da mücessimenin reislerinden. Diyor ki men redde hadise mücahid, kim mücahidin rivayetini reddederse defa'a fadla Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin faziletini reddetmiş olur. Ve men redde fadileter Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem fehuve indena kafirun murteddun anil İslam. Kim de Efendimizin faziletini inkar ederse kafirdir, mürtettir, irtidat etmiştir. Nakleden El-Hallal, Kitab-ı Sünne, cilt bir, sayfa iki yüz on beş iki yüz on yedi.